Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Mid'den info geliyor. one B one mid. They are eco maybe guys. two B, two B now. two B one mid.
Kanka önüme geçme orospu çocuğu! Bu adam izliyor mu?
Allah.
Yok.
Aha.
Bu adam izliyor kanka.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Galil atarım. Atmıyorum. He, sen Galil'i bana at. Sen A K al. <laughs>
<laughs>
Eee, aşağılık ne demek kanka?
Aşağılık ya. Amına koyayım, oyunda bile mi ya?
Aşağılık iyi kal, masum kaldı yani.
İkimiz kalmıştı.
Reebok hakkında ne düşünüyorsunuz ya beyler marka?
Okey.
İyi bok.
Kalit, kalite açısından.
Gayet iyi.
Reebok, Reebok.
Gayet iyi.
Bayağıdır kullanmıyorum, bilmiyorum.
Ha?
Gayet iyi.
<laughs>
Ben gel ben kuruyorum ya.
Aa, varsa sıçarız. Aa, adam geldi. Amına koyayım. Altıma sıçtım. <laughs> Moonwalk yaparak geldi adam.
<laughs> Ha!
Main arkası iki idi hocam.
Vallahi Deagle'dan kafa yemiyoruz. Ben de on canım o yüzden smoke bekleyeceğim. C T geldi.
City, City. Yes. Vur lan.
Mermisi bitti.
<laughs>
Full full full.
Full A main.
Bitmiyor la flash. Bitmiyor la flash. Flash bitmiyor la.
Con one.
Aa ne alaka lan? Zulüm geldi ya şimdi. üç maç atmış kadar yorulacağız.
Kanka bu abartma işleri ne alaka ya?
Aynen. Hadi kanka çıkalım. Bıktım artık. Yeter artık. Bugün C S yeter.
Hmm.
C S T single player oynayayım ben.
Kanka.
Kanka Last of Us gibi oyun lazım. Ben nefese gidip araba süreceğim.
<laughs>
<laughs> Aa, bu- bugün ama bugün fena ilerledim ya.
İyi.
Hocam sen Palas'a bak, altına bakacağım.
<laughs>
Hı.
Sallanan bir şey görüyor musun?
Yok ya, kabarık bir koku gördüm orada.
<laughs>
Ne demiş e, Üstad düşünür?
Backup olarak.
Form geçicidir, yetenek kalıcı.
Üstad düşünür. <laughs>
İlginç bir soy isim.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Ya Üstad, Üstad olur yani.
Master Thing.
Üstad Kokoreç vardı bizim burada ya.
Ne yapıyormuş orada?
<laughs>
<laughs>
İyi yaptın.
Bir short var.
Ananı sikerim. Bak ya. Short one. Geldi.
Kitchen, Kitchen geldi.
Hı. Öldü öldü.
Nasıl geçin?
İyisin.
Şey öldü. Aynı yakalandı.
Oğlum. Allah. Adam.
<laughs> Biraz fazla bağırdık herhalde ya. <laughs> Geldiler abi geldiler.
<laughs>
Neyse.
Ha?
<laughs>
Neyse. Ne oluyor amına koyayım? Psikoz mu geçiriyorsun?
İlaçlarını almadım lan.
<laughs>
Hastane. <laughs> Niye gittiği belli olmuş canım.
Ya.
Not me, not me. Don't shoot. <laughs> Adam sıkacaktı ya.
<laughs>
Wait, wait.
Hemen sattın ya. Biri düştü. Bire bir, bire bir.
Hocam adam sıktı beni ya.
Bekle gelsin.
Vurursa dışarı atıyor. Öldü.
Öldüm ben. Nice, nice, nice.
Oğlum oyun bir donuyor. Abo. Of.
Diğer iki çocuğu indirdik ya. Nasıl hareket? Şeye gidelim.
Come on now and follow me. Aa bu kim? Dört bacaklı gidiyor. Üç bacaklı.
Ha! Ya.
Ananı sikeyim geldi hocam. <laughs> Geldi.
Ah! <laughs>
Vurdum bir tane kaçıyor. Furkan. Siktir git. Oh. Oh.
Çakmak açtık yanlışlıkla. <laughs> Ah!
Oh.
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu.
Vur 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 vur.
Vur. En uzaktaki ünlem mi lan bu? Ne amına koyayım?
L.
Geldi.
Oo, çakmağın aydınlatması çok sıkıntı ya.
Öldü mü lan?
Öldü öldü. Adamın elini yiyorum lan.
Ha, Kitchen geliyor. Umut Kitchen geldi.
Falcon'a.
Umut Kitchen geldi.
Sen hepsinden git. Sen hepsinden git.
Biri daha oncan.
A koşalım. A koşalım. Adamlara iki orada, iki orada Mert.
Tamam tamam.
Biri daha oncan.
Vuracağım bunu. Vurdum. Gel gel ağa gidelim.
Son oncan. Son oncan bende.
Falcon kaçabiliyorsan kaç.
Yok gerek yok.
<laughs>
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 Aynen.
Oncan.
<laughs> Aynen ya.
Yok gerek yok.